Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Asker uğurluyorlar.
Alo! Bu ne lan böyle akşam akşam? Oğlum cenazemiz var içeride. Bekle, bekle. Bekle, bekle.
Abi gözünü seveyim, inmeyin aşağı. Ne olursun inmeyin, gitmeyin.
Yukarıda cenaze var oğlum.
Haklıyken haksız duruma düşmeyin. 112'yi arayın, gereğini biz yapalım.
Başkalarının huzur ve sükununu bozacak şekilde gürültüye neden olanlara ilgili kanun gereğince idari para cezası uygulanır. Uygulanan cezalar ipceple anında e-Devlet'e aktarılır. Ceza peşini bırakmaz. 112'yi arayın, gereğini yapalım. ipcep, İdari Para Cezalarına Erişim ve Kayıt Projesi. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü.